Vurmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralandırılmış anlamların dışında kullanılmıştır? A şıkkında yıkık dökük eski ahşap binanın camından içeriye parça parça güneş vuruyordu ifadesinde burada güneş vurması üzerine görünmek, üzerine düşmek anlamında kullanılmıştır. B şıkkında çocuğunun yaptığı hatayı görünce cahiline vuruyorum diyerek ona kızmaktan vazgeçti. Burada cahiline vurmak yani cahiliyle bağlamak, ilişkilendirmek anlamında kullanılmıştır. D şıkkında bu yıl çiftçinin bütün ürünlerini don vurdu. Şimdi kara kara düşünen çiftçiler ne yapacaklarını bilemiyorlar cümlesinde ürünlerinin don vurması bu da olumsuz yönde etkilemek olacaktır. Buradaki kapıya kilit vurmak ifadesi ise kapıyı kilitlemek anlamında kullanılmış. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu parçada altı çizili söz öbeğinin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Her şey ulu orta açıkken bir şeyi gizlemek, insanlardan saklamak veya onu inkar etmek mümkün değildir. Suçüstü yakalanan bir insanın ben yapmadım, yanlış anlaşıldım gibi ifadeler kullanarak üç maymunu oynamanın hiçbir yararı yoktur. Burada üç maymun oynamak, duymadım, görmedim, bilmedim şeklinde, yani bir şeyin yapıldığını inkar etmek, yani açık bir şekilde olan bir şeyi inkar etmek mantıksız bir şekildedir. Biz ne kadar bilmezlikten veya görmezlikten gelsek de gerçekler asla saklanmayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Genellikle gerçek anlamından uzak, kendine özgü bir anlam taşıyan ifadeyi daha zengin ve etkileyici kılmak amacıyla söylenen kalıplaşmış söz öbeklerine deyim denir. Buna göre numaralı cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte kullanılmamıştır? 1. Senin gibi değersiz birine 15 lira için saatlerce yalvarmam, 15 lira için ağız eğdiğime değmez dedi ve yavaş yavaş uzaklaştı. Burada ağız eğmek birisinin değersiz olduğunda ona bir şey söylemenin değmeyeceği anlamına gelir. Evet, burada kullanılmıştır. 2. Kitap fuarında önce kitapların kataloglarını inceliyor. Daha sonra kitabı eline alıp gözden geçirdikten sonra satın alıyordu. İncelemek ve gözden geçirmek burada anlamları kullanılmış. 3. Tam dişime göre bir rakip geldi diyen Ahmet bu sefer rakibine gücünün yeteceğine inanıyor. Dişime göre ifadesi karşımızdaki kişinin gücünün yeteceği ifadesi anlamındadır. Doğru. 4. Buralarda eski düzen değişti. Köy halkını avucunun içine alan ağalar artık bunu yaparsa ceza alacağını biliyor. Avucunun içine almak demek istediği şekilde oynatmak anlamındadır. Ama burada istediği şekilde birisini oynatmak, eline geçirmek anlamı yoktur. Bu yüzden 4'te deyim açıklaması birlikte kullanılmamıştır. Yukarıdaki metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisine ulaşılamaz? A. Birinci cümlede yazarın kişisel düşüncelerine yer verilmiştir. Yani öznel düşünce.
Şurada eleştirmen gibi davranmaktan çoğu zaman kaçınır ifadesi bu öznel bir ifadedir. Kişiden kişiye göre değişebilir. İkincisi, ikinci cümlede başkasının sözü değiştirilmeden aktarılmıştır. Yani doğrudan bir anlatım söz konusu. Bir edebiyat eleştirmeni eline aldığı eserin estetik değerini ortaya koymak üzere inceler ve değerlendirir diyen buraya kadar Mehmet Kaplan'ın sözü hiç değiştirmeden olduğu gibi verilmiştir. Doğru. 3. Üçüncü cümlede bir kavramın tanımına yer verilmiştir. Evet. Bir edebiyat eseri sanatsal yaratımdır şeklinde tanımlama yapılmıştır. Bu da doğru. D şıkkında dördüncü cümlede üsluba, anlatıma yer verilmiştir. İster akademik ister sanatsal olsun edebiyat eleştirisi eleştirmenin yorumuna bağlı olduğu için eser hakkında kişisel yorumlarda bulunmak, ilkelerden bütünüyle bağımsız davranmak anlamına gelmez. Burada bir üslup ifadesi yer almamıştır. O yüzden cevabımız Deniz şıkkı olacaktır. Bu öğrencilerden hangisinin konuşmasında bir olay gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Ali, bir hedef belirlerseniz hayatınız anlam kazanır. Burada bir olay şarta bağlanmıştır. Koşul sonuç ifadesi vardır. Barlas, kendilerine hedef koymaktan kaçınanlar çoğu zaman hesap vermek istemediklerinden hedeflerini ilan etmezler. Hedeflerini niçin ilan etmezler? Hedef koymaktan kaçındıkları için olay gerekçesi de verilmiştir. Doğru cevabımız bu olacak. Diğerlerine baktığımız zaman bir zaman planlaması yapılmamışsa hedefin gerçekleşmesi hayaldir. Burada şart sonuç cümlesi yer almaktadır. Devranın cümlesinde ise neyi başarmak istediğinizi tam olarak bilirseniz çabalarınızı nereye yoğunlaştırmanız gerektiğini bilirsiniz. Yine aynı şekilde olay şarta bağlanmıştır. Koşul sonuç cümlesidir. Gerekçeye verilen sadece Barlas'ın cümlesi. B şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf kaç numaralı cümleyle başlar? Birinci cümlede koronavirüsün yayılmasıyla bağışıklık sistemimizin güçlü tutulmasından bahsedilmiş. İkinci cümlede bağışıklık sistemimizi güçlü tutacak besinlerden bahsedilmiş. Üçüncü cümlede özellikle C vitamini içeren besinlerin tüketilmesinden bahsederken dördüncü cümleden itibaren C vitaminin özelliklerinden ve vücuda yapmış olduğu faydalardan bahsedilmiştir. Dolayısıyla dördüncü cümlede metnin konusu değiştiği için buradan itibaren cümle ikiye ayrılması gerekmektedir. Bu iki metinde sözü edilen canlılarla ilgili aşağıda verilenlerden hangisine ulaşılamaz? B. Bir iş yaparken kendi aralarında iş bölümü yaptıklarını, evet çıkartılabilir. Birinci metinde hep birlikte iş yaptıklarının, kraliçe arının da takibi yaptıklarından bahsediyor. B şıkkı buradan çıkartılır. Diğer metne baktığımızda kesme işlemini görev dağılımıyla yaptıklarından bahsediyor. Yine burası B şıkkından çıkartılabilir. C. Yapılan işin gerekçesini Petekleri niçin altıgen yapıyorlar? Çünkü en uygun yöntem bu olduğu için C şıkkı buradan çıkartılır. İkinci metne baktığımızda yaprak ve otsu bitkiler niçin toplanıyor? Mantarın beslenmesi için toplanmaktadır. C şıkkı da buradan çıkartılır. D. Elde edilen sonucu meydana getirmek için hangi ürünü kullandıklarını bahsediyor. Birinci metinde arılar bal mumunu kullanıyor. İkinci metinde ise yaprak ve otsu bitkileri kullanmaktadır. Ancak yapılan işleri takip eden görevlinin olduğunu sadece takibini yapan şurada birinci metinde A şıkkı varken ikinci metinde bu söz konusu değildir. Onun için doğru cevabımız bu metinde A şıkkı olacak. Bu parçada yazarın asıl anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Parçamızda aile içi ilişkilerin önemli olduğunu, aile içi ilişkilerden dolayı çocuğun suç davranışa yönelip yönelmeyeceğini bahsetmektedir. Burada büyük bir rol oynamaktadır. Aile içi ilişkiler eğer olumsuzsa çocuğun tutumları da olumsuz tutumlar olacaktır. Kısacası araştırmalarda bahsedildiği gibi suçlu çocukların önemli bir bölümü yaşamlarının ilk yıllarını anlayıştan yoksun anne babalarla sosyal ve ekonomik düzensizliğin hakim olduğu bir aile çevresinde geçirmişlerdir. Yani çocukların burada önemli olan aile düzeni ve birlikteliği olmayan ailelerin çocukları suç işlemeye daha eğilimli olduğundan bahsetmektedir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Cümlenin ögelerinde soru sözcüklerinin hangi öge olduğunu bulmak için bu sorulara cevap verilir. Verilen cevapta soru sözcüğünü hangi öge karşılıyorsa soru sözcüğü o ögedir. Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinde ne sorusu cümlenin öznesidir? A. Son günlerde senin aklın başından alan, seni sürekli sinirlendiren olay nedir? Nedir burada? Yüklem olacaktır. B şıkkı okulun yarın düzenleyeceği kermese ne getirecek? Burada ne getireceğinden, neyi getireceğinden bahsettiği için nesne olacaktır. C. Öğretmene sorduğun soruya öğretmen ne tepki verdi? Buradaki ne sorusu nasıl tepki verdi şeklinde zarf tümleci olacaktır. D. Dün kapının önüne bıraktığım ekmek kırıntılarını ne yedi? Burada kuş yedi, tavuk yedi gibi cevap verdiğimizde özne olacaktır. Burası özne. Bu cümlede doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıdaki açıklamada zarf fiillerle ilgili açıklamalar verilmiştir. Zarf fiilin zaman bildirmesi veya durum bildirmesiyle ilgili açıklamalar verilmiş. 10. soruda bu parçada numaralanmış cümlenin hangisinde zarf fiil yoktur diye belirtilmiştir. Birinci cümlede matbaa tarihte ilk olarak Çin'de kullanılmaya başlandığında büyük bir yankı uyandırdı ifadesinde arak erek ekimi zarf fiil, yine dığında diğinde ekimi zarf fiil eki olarak kullanılmıştır. 2. Hele ilk bulunan baskı tekniğiyle harflerin ahşap kalıplara kazınarak birçok baskı yapılabilmesi büyük bir devrim olmuştu. Yine arak erek ekimi zarf fiil ekidir.
3. Bu baskı tekniğinin ilkel şeklinin milattan sonra 1. veya 2. yüzyılda kullanılmaya başlanan bir teknik olduğu bilinmekteydi. Burada yok şu anda. Dördüncüsü, ilk kez tek tek harfler döküp baskı yapmayı da 1040 yıllarında Pi Sheng adında bir Çinlinin porselene harfler kullanarak denediği söyleniyordu. Üçüncü cümlemizde zarf fiil eki yoktur. Sadece burada sıfat fiil ekimiz vardır. Zarf fiil eki olmayan C şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Aşağıda bir metin türünün özellikleri verilmiştir. Anlatılanlar kişisel görüş bildirmektedir. Yazar istediği konuda yazabilir. Yazar kendisiyle konuşuyormuş gibi bir anlatım benimser. Bu özellikler dikkate alınarak oluşturulmuş metin aşağıdakilerden hangisidir? Açıklamayı okuduğumuz zaman özellikle kendisiyle konuşuyormuş gibi anlatımından bu metin türünün sohbet yani söyleşi olacağı anlaşılmaktadır. A şıkkına baktığımız zaman yazar bilemiyorum şeklinde ifade kullanmış. Sanki burada kendisi de konuşuyormuş gibi veya bir konuşmaya dahil olmuş gibi ifade kullanmış. Aynı cümlenin devamında okuyucuda kendini kanıtlamış bir yazar edası uyandırıp kendisine yöneltilen eleştirilerin önüne geçmeyi mi amaçlıyor acaba şeklinde soru sormuş. Yani sanki bu şekilde karşılıklı konuşmada olduğu gibi veya kendi kendisine bir konuşmaya dahil olmuş gibi bir ifade var. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır bu cümlede. Yukarıdaki cümlelerde aşağıdaki kuralların hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? 2017 yılının Ağustos ayı ifadesi belirli bir tarih bildirmiş. Ağustos ve Ağustos ayı büyük yazılmış, doğru. Samsun yer ismi, Tahtaköprü yer ismi, ancak köy ifadesi yer ismi olmadığı için küçük yazılması gerekir. A şıkkına göre yanlıştır. 3. Fındık burada kediye verilen özel isim olduğu için hayvana verilen özel isimler büyük harfle yazılır C şıkkına göre. Dördüncüsü, Türkiye Gazetesi ifadesinde kitap, dergi ve gazete isimleri büyük harfle yazılır. B şıkkına doğru. Ancak A şıkkındaki köy kelimesinin ilk harfi büyük harfle yazıldığı için yanlıştır. Doğru cevabımız. Yukarıdaki bilgide farklı anlatım türlerine yer verilmiştir. Birinci kişi ağzıyla anlatım, kişinin kendi başından geçen veya tanık olduğu olaylar. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım ise yazarın bizzat yaşamadığı, duyduğu veya gördüğü olayların anlatıldığı anlatım türüdür. Buna göre hangisi farklı bir kişi ağzıyla anlatılmıştır diye sorulmaktadır. Durdu, cevap gelmedi, sordu gibi ifadelerde üçüncü kişi ağzıyla anlatım yapılmıştır. B şıkkına bakıldığında baktı, düşündü ifadelerinde yine üçüncü kişi anlatım söz konusudur. C şıkkında çıktı, açtı gibi ifadelerde üçüncü şahıs tarafından anlatım yapılmıştır. Ancak kavuştuk, işaret ettim, devam ettik gibi ifadelerde birinci kişi ağzında anlatım yapılmıştır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır bu cümlede. Bir sözcükteki harflerin yeri değiştirerek yeni sözcükler elde etmeye anagram denir. Anagram oluştururken aynı harfleri kullanarak yeni ve anlamlı sözcükler türetmek gerekir. Örneğin kaymaklı, yakılmak aynı harflerden oluşturulmuş anagram sözcüklerdir.
14. Yukarıdaki verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki cümlelerin hangisinde birbirine anagram olan sözcükler birlikte kullanılmamıştır? A şıkkında akşamları kelimesinin anagramı olan kelime karşılama kelimesidir. B şıkkında etnoloji kelimesinin anagramı olan kelime teknoloji kelimesidir. D şıkkında aşamalı kelimesinin anagramı olan kelime aşılama kelimesidir. Ancak C şıkkında birbirine anagramı olan kelimelere yer verilmemiştir. Bu yüzden doğru cevabımız bu görseli en iyi yansıtan metin aşağıdakilerden hangisidir? Bu görseli en iyi yansıtan metin B şıkkına yer almaktadır. Ziyaretçilerine eşsiz bir doğa manzarası ve kültürel bir birikim sunan saraya ulaşmak için şehrin içinden geçip küçük bir tepeye tırmanmanız gerekir. Şehir merkezinden geçip küçük bir tepe şeklinde, şehre hakim bir tepede bulunan saray bütün ihtişamıyla hala ayakta ve ziyaretçilerini ağırlıyor. Ziyaretçiler var. Bölgeye özgü taşlarla yapılan sarayın üst katlarındaki bazı bölümler camla kapatılmış. Evet, şu taraflar camla kapatıldığını görüyoruz. İrili ufaklı kubbe ve kubbemsi şekillerle birlikte küçük bir minaresi bulunan sarayın giriş kapısı da bir hayli dikkat çekiyor. Kubbeler yer almakta, minare yer almakta, kapı dikkat çekmektedir. Sarayın ziyaretçilerine kültürel ve tarihi bir birikim sunmasının yanında çevresinde ve karşıdaki dağlarda bulunan karlar, evet yukarıdaki karları görüyoruz, ise bu tarihi ve kültürel birikim yanında eşsiz bir görsel şölen sunuyor ifadesiyle metni en iyi yansıtan burada B şıkkı olacaktır. Yusuf, Hafize, İhsan, Esna, Arif ve Emine isimli öğrencilerin isim, şehir, bitki, hayvan oyunu oynaması. Birinci turda grafik verilmiş, ikinci turda ise grafik bizden istenmiştir. İkinci turdaki bilgiler ve birinci turdaki bilgilere göre yapılacaktır. Esna ikinci turda 95 puan alması gerekiyor. Burada Esna siyah olan 95 puan almamış. A şıkkını eledik. 100 puan almış. Yine aynı şekilde B şıkkını eledik. C şıkkında 95 puan var. Yine D şıkkında 95 puan var. Emine ise puanı yükseltmiş olması gerekiyor. 85'ten daha yüksek alması gerekiyor. En sonunda Emine 85'ten daha yüksek almış, doğru. 85 almış, yerinde kalmış, yanlış. Burada doğru cevabımız C şıkkı ikinci maddeyle direkt çıkmaktadır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki dizilerin hangisinde bu dörtlükte başvurulan söz sanatlarından hiçbirisine yer verilmemiştir? Şiire baktığımız zaman gündüzler ve karanlıklar ifadeleri şiire zıtlık katmaktadır. Yani tezat oluşturmaktadır. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim ifadesinde benzetme söz sanatına başvurulmuştur. Seçeneklere baktığımız zaman A şıkkında fenerler sele benzetilmiştir. Burada benzetme söz sanatına yer verilmiştir.
B şıkkına baktığımız zaman güneşin doğarken batıyor olması şiire zıtlık anlamı katmıştır. Tezat anlamı oluşturmaktadır. C şıkkına baktığımız zaman rüzgarın ağlaması ve gülmesi söz konusu. Bu da yine tezat söz konusudur. D şıkkına baktığımız zaman çok büyük bir makbere bile sığmazsın, çok büyük bir mezara bile sığmazsın, hatta tarihe bile sığmazsın şeklinde kullandığı için bu dizelerde abartma yani mübalağa söz sanatına yer verilmiştir. Bu soruda doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalı virgülün işlevi diğerlerinden farklıdır? Birinci madde kendi içinde virgülle ayrılan tür ve takımları ayırmak için kullanılır. İkinci madde ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. B şıkkı şiir sıfat kelimeleri Türkçe'de, kare dikdörtgen kelimeleri matematikte kullanılır. Bu birinci maddeye göre tür ve takımları ayırmıştır. 2. Yaşadığı kötü olaydan dolayı ağlıyor, çırpınıyor, bize de kızgın gözlerle bakıyordu cümlesini ikinci maddeye göre sıralı cümleyi birbirine ayırmıştır. D şıkkında Ayşe, Esma ve Merve voleybol, Mert, Kerem ve Yusuf basketbol takımına seçildi ifadesinde tür ve takımları yani birinci maddeye göre ayırmıştır. Ancak A şıkkında Hafize, Sibel, Esma ve Belgin'den daha fazla tecrübe kazanmış ifadesinde anlam karışıklığını önlemek için noktalı virgül kullanılmıştır. Görselde 2018 yılına ait israf ve tasarrufla ilgili bazı istatistiksel bilgiler verilmiştir. Bu görselden 2017 yılına göre finansal tasarruf yapanların artış farkı %20'nin üzerindedir. Evet, %13'ten %38'e çıkmış, %20'nin üzerindedir. Doğru. 2. Yerli mal eşya kullanıp tasarruf yapılarak israf %72 oranında önlenmiştir. Burada %72 oranında önlenme değil, yerli malını düşünenlerin oranıdır. 3. Cep telefonu değiştirme sıklığı yaklaşık 4 yılken otomobil değiştirme sıklığı ise 8 yıldır. Yani 4 yıl daha azdır. Doğru. 4. 2017 yılına göre günlük ekmek tüketim miktarı artarak 0,78 orana ulaşmıştır. Burada arttığı ifadesi yok. Sadece günlük tüketim miktarı var. Artıyor olması yanlış bir ifadedir. Bundan yola çıkaraktan 2 ve 4'te bilgi yanlışı bulunduğu için bu bilgilere ulaşılamaz. Bir okulda yapılan deneme sınavı sonucunda öğrencilerin listedeki sıraları hakkında bilgi verilmektedir. Buna göre Ahmet deneme sınavı sonuç listesinde ikinci sıradadır. İkinci sıraya Ahmet'i yazıyoruz. Ebrar ile Emir Talha arasında bir kişi vardır. Hangisi önce hangisi sonra bunun hakkında bilgimiz yok. Sadece Ebrar ve Emir Talha arasında bir kişi olduğu bilgisi var. Bu şekilde bunları yerleştiriyoruz. İkincisi, Eren listede Hüma'dan hemen önce. Hüma'yı yazıyorum. Hüma. Hüma'nın yukarısında Eren. Hemen önce Eren. Emir Talha'dan hemen sonra dediğine göre Emir Talha da Eren'den hemen yukarıda olması gerekiyor. Bu şekilde listede sıraya koyarken bunların arka arkaya gelmesi gerekiyor. İkinci sırada Ahmet olduğu için üçüncü sıradan Emir, Eren ve Hüma'yı yerleştirebiliriz. Şuraya kaydırdığımız zaman şuradan Emir'i yerleştiremeyiz çünkü Ebrar ile Emir arasında bir kişi olması lazım. Buraya başka bir kişi girmemesi gerekiyor. O yüzden buraya Emir gelmez. Şuraya da aynı şekilde Emir gelemez. Sadece son 3'e bu şekilde gelebilir. Daha sonraki şu bilgiye baktığımız zaman Emir Talha ve Emir arasında bir kişi var. Şurada Ahmet var. O zaman Ebrar şurada olması gerekiyor. Yine Emir burada olduğuna göre arasında bir kişi olacak. Ebrar da burada olması gerekiyor. Geriye kalan kişiler sadece Esra ve Eda isimli öğrenciler. Esra ve Eda'nın nerede olduğu hakkında bilgi yok. Şu 6 ve 7'den birisi Esra ve Eda olacaktır. Veya ikinci ihtimale göre 1 ve 2'den birisi Esra veya Eda olacaktır. Buna göre Esra listede birinci sırada yer almaktadır. Evet, alabilir. Kesin değil. Alabilir. B. Ebrar sıralamada Esra'dan önce gelmiştir. Evet, Ebrar sıralamada Esra'dan önce gelmiş. Bu sıralamaya göre doğru. C. Eda sıralamada Ahmet'ten hemen sonra yer almaktadır. Eda Ahmet'ten hemen sonra değil, aralarında her iki seçenekte de daha önce yer almaktadır veya sonra. Buradaki hemen ifadesinden dolayı C şıkkı yanlış olacaktır. Doğru cevabımız